Ve umuda yolculuk başladı. Gidiyoruz annenin yanına.
<laughs>
Bizi şöyle bir çek şuradan. Tam net bir görünelim, şöyle kapak yaparım.
Ayağa çıktı. Tipim çok kötü. Halimize bakın ya. <laughs> Gözlerim kapandı.
Bir de elime kaka yaptı. Süt buzağısının dışkısı.
<laughs>
Ortalık alev aldı.
Evet. Buzağı götürüyoruz annesine. İnşallah süt içirir. Şimdi buradayız. Necip altlık yaptı. En arka padoğa alacağız.
Beni görmemesi lazım.
Ben şöyle siper olayım kuy.
Gel yanımda. Gördü, göz gözeyiz şu an.
Aha. Ay, ay. Hayır oradan değil. Ben de yok. Ben de yok. Kapıyı aç. Kapıyı aç, kendini koru. Heh. Lan fırtına çıktı, hayvanı getirdik gene ya. Size ne oluyor ya?
Hiçbir şey olmaz. O şimdi ufak titriyor. Çiş yaparken, kaka yaparken kendini sıkıyor da. En iyi yer annesinin yanı şu anda.
Anası bir emdirsen de biz de bir rahatlasak ya.
Rahatladın mı annesi? He? Heh, sev yavrunu ya. Bize baktırıyorsun kankam ya. Biz bakıyoruz anne yavruna. Heh. Bak şuna azıcık. Tamam, bak kızıyor bana. Benden şu an rahatsız anne. <laughs> Zangır zangır titriyor ya buzağı. Neyse hareket etsin biraz. Ben zaten burada olacağım. Yem yapacağım. Eğer böyle beklemediğimiz gibi... Ama şu an o biraz dışkılamaya çalışıyor. Ondan sıkıyor kendini. Evdeyken de öyle. Çiş ya da kaka yaparken böyle biraz titriyor. <laughs> İşler istediğimiz gibi gitmezse zaten alacağız yukarıya. Ben şimdi yem yapacağım. Akşamın yemini de hazırlayayım. Madem buradayım gözlemleyeceğim onu.
Anneye de iyi gelecek, yavruya da bu süreç şimdi. Sabah zaten 2,5 litre süt içirdik. Yani sabah bilerek getirmedik. Hem böyle biraz hava normalleşsin, sabah ayazı kaybolsun, hem de buzağı biraz aç duruma gelsin ki annesini emmekte daha ısrarcı olsun diye. Bakalım, buralardayız zaten. Senden de bekliyoruz aşko. Annesiyle beraber şimdi geziniyorlar. O önde, o arkada. Anne de tedirgin hissediyor. Ben o yüzden çok çekim yapmayacağım şu an. Bak, bunların hepsi bana bir tepki. O yüzden ben biraz uzaklaşıyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar çekmeye devam ederiz. Şu an bu şekildeler. Emdirmiyor mu? Emdirmezsen alacağım bak. Üşüyor hayvan. Arada yalıyor, geliyor, gidiyor, böyle yalıyor. Ben onu şuraya bıraktım, altlık yaptım. Bak bu buraya geldi ya. Şimdi bunu içeriye gelip oraya alsam beni mahveder bu. Aferin. Oğlum. Ya bu anne hep yalıyor seni ya. He? Bu annen hep yalamış seni, ne yapmış? Tamam. Easy boy. Senin ağzını yerim ben. Maşallah olsun sana. Güzel oğlum benim. Oy. Şu anda güneş açtı. Hadi anneni emiyor musun? Ne yapıyorsun? Yap. Yap şovunu. <laughs> Alışacaklar ya. Her gün biraz göstersek. Zıpır zıpır hareketlenmeye başladığı zaman elbet bir memesine dokunur herhalde. Bir emmeye başlar diye tahmin ediyorum. Güneş ne oldu? Hep onları çekiyorsun diyorsun değil mi? Tüm bu operasyonları böyle izliyor bu arkadaş da. Diğer angusumuz burada izliyor. Diğeri benim yaptığım yere yattı. Havada da şöyle. Keyifli. Ya kızlar. Uğraşıyoruz böyle kızım. Red Baba. Ne güzel güneş vurdu arkadaşlar size. Şu arkadaş da bir emse. Ne güzel geldi güneş.
Tarzan ne yapıyorsun Tarzan? Rahat bırak hayvanı. Bak o da yalıyor ya. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Tarzi. Angus lan bize kızıyorsun. Yaklaştırmıyorsun. Tarzan'a izin veriyorsun ama nasıl yapacağız o işi? Hala geziyor paşam. Yarım saat olmuştur. Oturmadı da. Tam bir oturacaktı bu gübre yoluna, ıslak yere. Kaldırdım ben süpürgeyle. Şu yukarı çıksa bir şey yok. Tam şunun yattığı yer çok güzel. Oraya doğru bir gitse geziyor. Şimdi Şeyda Nur çıkmıştı ben yem yaparken. Şeyda Nur'u çağırdım. Buzağı alacağız tekrar eve. Çünkü emdirmedi. Tek başıma almam da zor. Bana kapıyı birisinin açıp benim kaçırmam gerekiyor. Yani şu an bu işleyişin olmasının sebebi şu an yatacak gibi. Hey, yatmak yok. Yatma yere. Islak yere yatıyor. Bir saniye. Yatma kızım. Yatma oğlum, pardon. Heh. Yani bu işleyişin şu an olmasının tek sebebi, işleyişin bu hale gelmesinin tek sebebi havaların ciddi bir soğuklukta olması. Çünkü çok fazla uyarı geliyor ve baktım en son 1990'lı zamanlarda böyle -6'lara falan düşmüş. Gece -6, -7 olacağı söyleniyor hava durumuna göre. Onu biraz şey yapmak istemiyorum. Ona biraz tehlikeye atmak istemiyorum. Olağanüstü bir durum olmasa zaten bizim biliyorsunuz ahırımız hep böyleydi. Geçen sene tam Şubat ayında 3-4 tane doğumumuz oldu. Ama şu anki durum biraz ekstra ve ırkı da çok bilmiyoruz. Angus ırkını da çok bilmiyoruz. Bizim için de ilk oluyor. Hani normalde Angus yavruları, buzağları daha güçlü, dayanıklı doğar. Hani doğumu kolay olan, annelik, anaçlık seviyesi yüksek hayvanlar ama hani şu an böyle bir emmedi. Memeye götürme şansınız da yok diğer hayvanlardaki gibi. Bizi zorlayan o oluyor. Oturma. Hey. Böcek gibi yaptın hayvanı, böcek. Yani mecburen şu an yukarı alacağız.
Sucukları ayarladım.
Sucukları ayarlamış. Akşama karlı havada sucuk partisi yapıyoruz arkadaşlarımızla.
Partisi. Aynen. Diyeyim organize.
Ben burada neler yaşıyorum gördüğünüz gibi hangi enerjiyle geliyor. Müthiş bir karakter. Şimdi onu konuşuruz. Buzağı alacağız.
Bak şimdi ben Aden'i getirdim bilerek.
Heh.
Aden annenin dikkatini dağıtacak. Biz de o sırada alver yapacağız buzağı.
Sana ne oluyor?
Tam şu köşede aslında ben alırım da biraz öne gitti. Ben almaya çalışınca koşarak geliyor.
Biraz ver. Bu yem akşama yeter mi?
Yeter.
O zaman akşama sadece sağım işi var. Okidoki. Vallahi biz sana kaç kere şans tanıdık, hak tanıdık.
Bakın şöyle oluyor tam olarak. Bir dokunmaya çalıştığında, hop çalıştığında yavruya eziyorsun. Gerizekalı hayvan. Pardon. Bak kızım niye böyle yapıyorsun sen? Niye böyle yapıyorsun yavrum? Tamam. Tamam o bizi, biz de seviyoruz.
Dur dur atlayıverir oradan. Vallahi kaçamayız hiçbir yere.
Nasıl yapacağız? Nasıl alacağız?
Ay hayvan titreye ya. Bence yine yemle kandırmayalım.
Yemle mi kandıralım? Hadi sen bir çık ya.
Kapıları açalım.
Bir...
Ortalık karışıkken.
Ha, evet.
Dur. Ha, şeyimiz de kırıldı.
Ama sonra onun yanına kim girecek?
Sen girmeyeceksin, oradan alacaksın.
Sonra herkes birbirine karışacak ya. Bunu nasıl yerine atacağız?
Ha. Sopayla o aldıktan sonrası yapacak bir şey yok. Böyle kalırlar.
Refleksi gördün mü?
Dilini çıkarıyor bir de ya böyle bir şey.
Isıracak. Isırmaya çalışıyor. Şu an iyice stres oldu.
Hayvan hipotermi geçirecek bu şey yüzünden.
<laughs> Aden'le ahırı kontrole geldik. Herhangi bir doğuran var mı diye. Kar ciddi yağıyor dün akşamdan beri. Şöyle. Wow. Son zamanların en güzel karı. <laughs> Gece uyuyamadım zaten. Sürekli aklımda ya doğum olursa. Gece 3-4 saat falan uyudum. Hemen sabah hava aydığı gibi koştum. Herhangi bir doğum yok. Herkesin keyfi yerinde ahırda. Geviş getiriyorlar. Şimdi çıkıyorum. Sobayı ufaktan yakmıştım. Diğer buzağımız, evdeki buzağımız Şeydan orada onun için süt ısıtıyordu. Güne böyle başladık. Eyman Allah'ım eyman.
Ne diyorsun?
En son ilk geldiğimiz sene böyle bir kar yağmıştı. Gerçekten bir güneşli hava paylaştık. Başımıza gelmeyen kalmadı.
<laughs>
Bence çok güzel, çok romantik. Ama aynı zamanda da yorucu yani.
Hayvancılık işlerini zorlayan.
Evet. Bak benim nereme geliyor.
Biraz daha yağarsa benim karım kaybolacak. Karısız kalacağım.
Evet.
<laughs> Allah'ım kar yağmasın dursun.
Aynen. Hala daha yağıyor ya.
Hadi gidelim ahıra.
Bir şey diyeceğim.
He.
Bu kadar kar yağacağı için ben Afgan bir çift tuttum.
He.
Ahırda şu an çalışıyorlar. Biz hiçbir şey yapmayacağız.
<laughs> He, benim arkadaşlarım var eşiyle beraber. Onlardan bahsediyorum. Onlar önden gitti.
Bir de onlar önden gitti.
<laughs> Hadi gidelim biz de.
Afgan bir çalışan tuttuk. Söylemesen arkadaşın olduğunu. Biraz havamız olsun.
Sus kız. <laughs> Hadi gidelim. Sabah seni kim uyandırdı anlat.
Buzaki.
<laughs> Acıkmış bir bağırıyor diğer odadan.
Aa, çirkef. Böyle bir şey yok. Canlandı iyice. Bir tık anlandı.
He.
Me, bir de sesi de şey böyle kart bir ses. Me, me. Sonra gittim süt ısıttım, süt verdim. Ondan sonra çok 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 içti. Ondan sonra keyfi geldi. Yattı.
Şimdi ona isim bulmaya çalışıyoruz ama bunu biz koyacağız. Sizden öneri istemiyoruz. <laughs> Biz koyacağız çünkü ahırımızda biz bunu boğa yapacağız. Çünkü bizim için de Angusların ilk erkek buzağısı. O yüzden ismini özenlice düşüneceğiz bakalım.
Adene bak Adene. Koş. Koş.
Bağırma köyde be. Bak şimdi köyün en güzel yönü. Bir bağırsana. Şarkı söyle bağırarak.
Ay yaş gönlüm sana, ay yaş gönlüm, deli gönlüm burada, düşmanlar burada.
<laughs> Edis mi bu?
Evet.
<laughs> Şarkının sözlerinden anladım.
Evet, çalışıyorlar. Bak gözlük mü taktı? <laughs> Ahırda güneş gözlüğüyle çalışamazsınız.
Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Savcının aklını bulandırmayın. Biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Aa, çok iyi. Dün sarmama rağmen motor donmuş. Dün sabah da aynı şey olmuştu. O yüzden sarmıştım akşam. Ama yine donmuş. Hava o kadar soğuk ki yani inanılmaz, dışarıda hala kar yağıyor.
Sağım bekliyorlar. Yerler temizleniyor. Aynur sağacağım seni aşkım da motorun açılması lazım. Şu an bu fırfır dönerek ısıtıyor orayı herhalde, bilmiyorum. Yani umarım bozmayız aleti ama yapacak bir şey yok. Sağmamız lazım. Dün de aynı şey yaptım, çalıştı. <clears throat> Ya aşırı bir kar yağışı var. Yani kar içeriye de yağıyor. Yani öyle bir durum ki ben anlamadım. Ama hayvanların dün mesela Necip geldi falan keyiflerinde tabii ekstra besleme yapıyoruz. Karınları doysun diye. Biraz durdurayım. Aç kalmasınlar diye ekstra akşamları daha yoğun bir besleme yapıyoruz. Zaten gün içinde de yem yapıyoruz dışarı çıkmadıkları için. Bu karın altında olmalarına rağmen geviş getirip gayet yatıyorlardı. Keyifleri yerindeydi. Şimdi bugün altlarını biraz dolgun yapacağız. Altlardan üşümesinler diye. Onun dışında herhangi bir sorun var mı? Sıkıntı var mı? Aynurella. Aşkım. Şu güzelliğe bak. Yavrum. Sana demedim sana. Kara çocuk.
<laughs> Evet, bir ertesi gün oldu. Şimdi tüm hayvanları, sağılmayacak olanları ve en son padoktakileri bıraktık. Diğerlerinin hepsini dışarıya saldık şöyle bir. Ahırı temizleyeceğiz. Hem de biraz gezsinler. Bak Angus Hürrem o. O zıplayan Hürrem şu anda. Red Angus'umuz. Şöyle azıcık takılsınlar. Tarzan da çıktı. <laughs> Kimse nerede ne var bilmiyor. Batıyor. Bata çıka. Aden hayır, sakın bir şey yapma. Bak Hürrem'e bakın. <laughs> Çok açılıp saçılmayın ha. <laughs> Bunları alırken çekeceğim. Şimdi burayı bir temizleyelim. Hem de bunlar heyecanlarını atsın ama asıl heyecanlı olan burası zaten. Hürrem çok mutlu oldu ya. Hayır Aden, hayır Aden, hayır Aden. Şimdi ama onları götürür mü yukarıya doğru? Aşağı dönseler daha iyi.
Vay kızım be. Ne eğleniyorsun be. Koş. Seni Hürrem seni. <laughs> Diğer angus nerede? Şu arada büyük ihtimal. Yukarı çıkarlarsa olmaz tabii. Heh, oralar güzel. Oralarda takılın. Bak şu bu kez koşan da diğer büyük angus. Ay, Hürrem böyle bir kütle gibi dolaşıyor. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ben seni görmedim ya. Ben seni görmedim lan. Koş bakayım. Hürrem sen çok mu eğlendin kızım? Sen ne güzel koşuyorsun öyle. He güzellik. Aferin sana. Efendim. Ben de şimdi ahır temizleyeceğiz. Görüşürüz. Buralarda kalın. Ne yapıyor? Kızım geç sen şuradan. Ne yapıyorsun?
<laughs> Danam ya. Kız nasıl mutlu oldular. Story'de çektim inşallah.
İçeridekiler de çıldırdı. Bizim ne sıkıntımız vardı bizi çıkarmıyorsun diye.
Bir de makinamız bozuldu.
Evet ya, öyle bir sıkıntı var. Bakalım.
İnşallah yani bozulmamıştır, bakacağız.
Tamam sen burayı al içeri. Ya tamam, yolda araba yok, bir şey yok. Haydi. Anguslar da diğer tarafa gitti yola doğru. Ama Osman çevirmiş vallahi getiriyor. Şeyda Nur geliyorlar hadi. İçeri alalım. Aden çık. Aferin Hürrem. Aferin Hürrem'e. Haydi. Diğer angus geldi. Anne, oğul. Müthiş görüntüler. Buyurun. Haydi. Bak arkadan birileri daha geliyor. Haydi.
Proje iptal. Hepsini içeri alacağız. Yani bir işimiz kolaylaşsın dedik. İşimiz zorlaştı. Hayır ya, bir daha olur.
Hayır, kapıyı kapatırsak çıkamazlar.
Hadi Osman nerede? Siz ne yaramazsınız be. 2 dakika bir şey yapalım dedik. Şunlara bak.
Orada bekleyeyim mi?
Evet.
Aa, burada su var bak, su içsinler madem.
Evet, bari su içsinler.
Su içsinler de. Şöyle yapalım. Ben şu soldan geleceğim Osman. Sen arkada kal. Böyle böyle daraltarak kapıya götürelim.
Tamam, sularını içsinler, acele etme istersen.
Tabii tabii.
Ben bekleyeyim burada.
Ben şöyle gelirim. Aden. Haydi ahıra doğru. Haydi kızlar. Haydi. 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 Dön oradan. Çek. Aferin Zeytin. Aferin Hürrem. Hayır. Osman ne yaptın abi ya?
Ne yaptım abi?
Vallahi adam yola çıkarmadan angusları yakaladı. Bir de normal ırk da değil. Angus yakaladı.
Hava soğuk, anladın mı?
<laughs>
Kar var, anladın mı?
Haydi kızlar.
Hadi geç oğlum, geç.
Haydi.
Geç.
Ahırı temizleyelim dedik, başımıza iş açtık. Daha büyük iş oldu. Temizlemeye geçemedik bile. Neşe çiftliğinde sıradan bir gün efendim.
Geç. Hadi.
Şeydanur sendeler. Şeydanur. Haydi.
Bu hıyar da boşa görüntü.
Öyle öyle. Oh.
Ahırda hayvanlara saldırıyor, dışarı çıkıyor bakıyor.
Haydi Tarzan. Bu halde videoyu açmak istedim. Şu an bitkiniz ama böyleyken de açmak istedik. Çünkü bazen şey oluyor. Ay ne kadar güzel hayatınız var işte şöyle bir doğayla iç içe hayvanlar. Evet güzel. Ama size olumsuz tarafını da anlatayım. Şimdi şöyle Şeydanur bakın ne yapıyor burada.
Damla damla su akıyor.
Vanaya en yakın yerden içerideki ahırın içindeki tüm musluklar dondu. Buradan süt bidonuna su dolduruyoruz akan yerden. O da çok az kesik akıyor. Onu hayvanlara dolduruyoruz ki hayvanlar susuz kalmasın diye. El arabaları yürümüyor.
Kardan o kadar yüksek ki karın boyu.
Aynen şu an bitkin halimizi de görün diye. Daha sonra hayvanlar dışarı kaçtı az önce biliyorsunuz. Onu aslında bizim hatamız olmakla beraber, çünkü biz dış kapıyı açık bırakmıştık. Onu da bir notunu ekleyeyim. Hani herhangi bir sorun olmasın diye. Hayvanları da içeri aldık. Ve bunların üzerine
Süt makinesi bozuldu.
süt makinesi soğuktan dolayı tam çalışmıyor tabii. Dur biraz aynı kadraja gelelim. Ben seni bazen unutuyormuşum. Öyle bir uyarı geldi. Sonra aklıma da şu geldi. Dün
<laughs> Adem.
Angus buzağının doğduğu videoyu dün paylaşmıştık. Altına bazı yorumlar gelmiş. İşte siz eskiden daha temiz bakardınız hayvanlara. Niye şu anda şeyler? Ki biz bunun açıklamasını da yapmıştık.
Çık şuradan.
Yani kış şartları, hava kurumuyor ve çok daha farklı iş akışları var.
Ve şu an hayvanlar 3-4 gündür içerideler. Ahırı temizliyoruz tabii ki yine, emin olabilirsiniz.
Ben biraz üzüldüm yani bu yoruma. Konu oraya geliyor mu acaba? Yani hayvanların önünde su götüremiyoruz şu anda. Yerler böyle 50 santim kar. Öyle yani içerledim ona. Ve bir de doğumla ilgili birçok fikirler verilmiş. Kimi fikirleri çok sevdik. Yani o alana işte buzağlara yaptığınız yeri anneyle işte gebe hayvanları ayırsanız falan gibi.
Evet. Çok mantıklı.
Ama onun dışında da işte bazı yorumlar geliyor. Şimdi uzun zamandır buradayız yani arkadaş olduk neredeyse. Ahırın halini biliyorsunuz. Ahırın teknik kapasitesi buna yeterli değil. Diyorsunuz ki hayvanı keşke annesiyle yalnız bıraksanız padokta. Yani en doğru olan bu tabii ki ama mümkün değil. Ahır.
Şu an için evet, bir de şöyle bir durum var. Yani işte ahırın etrafını kapatsanız vesaire. Ya bunları 50 defa falan konuştuk zaten.
Konuştuk yani artık konuşmayalım bile.
Bu hava durumu çok ekstra olan bir şey ve bu bölgede sık sık olan bir şey değil, nadiren olan bir şey ve buzağının doğumu da tam bu zamana denk geldiği için biz de istemesek de bazı şeyleri bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Biz de neyin ne olduğunu doğrusunu elbette ki biliyoruz ama bazen gerçek hayat istediklerinizle <laughs> paralel gitmeyebiliyor. O yüzden biz şu anda emin olun kendi ineğimizi de kendi buzağımızı da ahırımızdaki tüm hayvanları da kendimizden daha çok düşünüyoruz. O yüzden şu anda da kar yağmaya <laughs> başladı tekrar.
Aynen.
O yüzden emin olabilirsiniz ki en doğru kararı vermeye çalışıyoruz. Sonuçta burada sürekli mütemadiyen onlarla birlikte yaşayan bizleriz. Ona göre de davranmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle ve şunu da şöyle düşünmemenizi isterim. Yani şu anda tabii ki sağdan soldan şu durumdayken bilmediğimiz her şey bizim de oluyor ama yani herhangi bir aksiyon alırken en az 2-3 tane uzmana danıştığımızı ve bu uzmanların yakın arkadaşlarımız olduğunu da unutmayınız derim.
Evet. Evet.
Yani o yüzden devam ediyoruz.